Bu ne amına? Böyle bir görev oluşu var mı ya? Güzel. Kuşu kuşu kuşu. Omen abi değil. Yarraydım. Öldüm galiba. Burada görev var. Oğlum bunlar nasıl görev? Oğlum görevler çok easy. Omen abi hala orada. Bordomalı buradan geldi. Bekir de buradan geldi. Sikiş. Yes no. Enteresan. Niye çiz burada ya? Ya bu siktimin kart görevi niye geliyor? Tek attım lan.
Abi Patagon katil benden çıktı piç. Ben
Vallahi ben de çıkmadım. Yemin ederim çıkmadım. Vallahi billahi. Allah ben de böyle çıkmadım. Nerede gördün mal mısın? Arda ben orada oğlum. Arda ben orada ninja'ydım oğlum. Ben de falan çıkmadım.
Ninja ventten mi çıktı o?
Oğlum ben zaten oradaydım. Gerizekalı. Ninja elektrik var ya ninja.
Hayır, oradaydı
Zaten oradaydım. Mal amına koyayım salak senin kafanı sikeyim ben.
Özür dilerim, bir teknik aksaklık oldu.
Beyler bu teknik aksaklıktan dolayı bu hatadan dolayı Arda'yı asabilir miyiz?
Mal amına koyayım.
Hayır Hayır.
Asabilir miyiz? Arda'ya ben asıyorum. Arda Allah'a emanet ol.
Sikip attım lan.
Bak suyu da döktüm senin yüzünü. Amını sikip tamam mı? Ne sikip abi Arda'ya asıyorum.
Asma adamı mal mısın? Niye asıyorsun?
Oylar benim oyum.
Ninja versene oğlum, neyi bekliyorsun? Davetiye mi bekliyorsun?
Arda. Görüşürüz kanka.
Ya senin götünü sikeyim. Adamı boşa.
Arda görüşürüz bebeğim.
Rammus. Oğlum bak bu Rammus milleti astırmaya başladı. Bu Rammus vampir. Seni sikeyim.
Yarram ye. Sik kafa.
Sen bekle.
Sik kafa. Amına küçük sik kafasıyla konuşmaya çalışıyor.
Bak boş yere şeye basanı sikerim.
Ya Beşir sen misin? Allah'ını seversin. Ya Beşir. Ah!
Abi niye basıyorsun?
Bak ebesinin amından görev almaya gidiyorum.
Ne oldu lan oğlum?
Emre Evet'te çıkan şey gördüm.
Yalan lan, yemin ediyorum yalan.
Bu arada Emre, ben takip ettim Emre'yi, görevi bitti. Dolmadı yukarıdaki bar, biraz daha bekledi, biraz daha bekledi.
Dur.
Küçücük bir şey doldu.
Anlatıyorum.
Emre'nin büyük ihtimal Emre vampir. Bir de Emre upload etmedim, doğru geldi amına koyayım.
Doğru ettikten sonra upload ettim.
Kardeşlerim, Emre ya Emre bir şey diyemem. Emre malını ben ventten böyle şuk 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 çıkarken diyor.
Ben de Emre olduğuna şüpheleniyorum bak. Haberiniz olsun.
Arkamdan.
Bak bu sefer.
Görev yaptı, dolmadı bar.
Tamam Pato, bir lafımı kesme oğlum. Tuşa ben mi bastım? Tam benim arkamdan zeballak gibi Böyle vura vura esseme vura vura.
arkamdan geldi.
Gelirken bastım tuşa. Ben Emre'nin asılmasını istiyorum.
Yalan söylüyor.
Kara tifo.
Az, Emre Az amına.
Kara tifo.
Az Az
Yalan söylüyor. Bir dakika abi. Oy vermeyin, anlatayım. Tamam mı?
Anlat.
Kardeşim yanında Bekir vardı.
sen
Yanında Bekir vardı. Bak yanında Bekir vardı, tamam mı? Ben değilim bak arkadaş.
Yana niye söylüyorsun? Bekir kim? Bekir yok.
Oğlum Bekir yanındaydı senin.
Oğlum ağzına yalan yuva yapmış.
Yuva yapmış. Nasıl yuva yapmış?
Oğlum ben değilim.
Emre bu arada niye ben Emre'ye verdim biliyor musun?
Yuva götüne yuva yapmış.
Geldi amına koyayım.
Götüne bildiğin yuva yapmış.
Senin yuvunu sikeyim Emre lan.
Yazıklar olsun.
Öbürü de Gökhan. Öbürü de Gökhan. Öbürü de Gökhan.
Lan ben değilim lan gerizekalı.
Yolunu sikeyim dedi. Yakaladım seni.
Niye konuşmuyorsun kardeşim?
Gökhan,
yanında değil miydin işte?
Ya sizin
Yok
mal yok amına koyayım.
Abo.
Senin kadar mal yok Pato bak.
Öbürü de Gökhan. Siktim seni bekle.
Ben değilim.
Emre Kardeşim.
tamam.
Boşa asmak ne oluyor?
Emre.
Kanki tamam bak bir açıklama yapayım.
Bak açıkla.
Sal beni öldürmekten bıkmadın. Öldürmekten bıkmadın. Yemin ediyorum yoruldum ya. Vallahi yemin ediyorum. Kardeşim ya ilk oyunda asılıyoruz ya sonra asılıyoruz. Bak hedef bilmiyor. Bak onu şöyle tamam.
Yeter.
Hedef bensin tamam.
Yeter ne olursun yeter.
Hasan dinle kardeşim bak sen benim dinle kardeşim.
Kardeşim diyecek bir şey yok. Oy ver. Sikerim şimdi. Ver abi.
tamam oy verdim
Abi hayran hadi oy ver. Abi hayran bu kadar bile seni bekliyor ya.
Bekir İslam'ın yanındaydı. Bekir yalan söylüyor bak tamam mı? Bak bu infoyu sakın göz ardı etmeyin.
2 vs 1 info veriyoruz ben görmedim diyorum oğlum ben. Aşağı doğru gidiyordum ben amına.
Sen değilsen kardeş. Rammus söylüyor Bekir abidir abi. Bitmiş.
Ha bu kadar bitmiştir kardeş.
Aynen ha, Amına kodumun yat aşağı Emre.
Emre bana seni ben niye yaptım biliyor musun? Upload yapmadan
öyle bir şey olamaz abi.
Kamera odasına dediğimi söyledi. Delikteydin Emre yakalandın kardeş.
Easy game, easy game. Bir Arda bir Emre.
Öldürmekten bıkmadın lan.
Arda ne abi? Arda'yı niye yazdın?
Öyle bir şey olamaz abi. Öyle bir şey olamaz abi.
İslam'a oy vermişler.
Hadi hava boşuna hadi havan gitti havan gitti hadi.
Uzay boşluğuna uzay boşluğuna Emre abi boş yapma.
Oğlum benim Bekir'den kaçmam lazım.
Sikerim benzin görevim var. Alıyorsun anasının amından anasının amına götürüyorsun.
1, 2, 3, 4, 5. Gökhan?
Gökhan'dan mı öte girdi? Çabuk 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 çabuk. Aa! Kuşu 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 kuşu. Acil enerji lazım. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Bilgisayar kafayı yedi. Ben neye bastım ya? Bilgisayar gitti. Ne yapıyorsun reis? PC offline. Baba baba baba. Amına koyduğumun ekranına bak. Bu ne lan? Lan! Çek elini. Oğlum dosyalarıma giriyor. Siktir git. Lan git porno. Şimdi benim arşiv marşiv açacağım, yarayacağım dur. Dur açma oraya. Oraya girme dur. Oraya girme. Orası özel arşiv. Oraya girilmez. Orası mahrem. Amına kodumun orası mahrem. Gitti mi lan? Ne yapıyorsun oğlum? Anlamadım ki. Gitti. Pes etti galiba. Ya beyler. Hı? Öyle bir şey olamaz. Anam üst düzey hacker kanks. Benim porno arşivlerini arıyor şu an. Dur. <laughs> Ha bulabilecek mi porno arşivlerini? Zeki mi? 4 tane klasör içine koyayım. Siksem bulamaz.
Boş.
Ne yapıyorsun lan? Sesim geliyor mu benim? Ya porno arşivimi alacaksa vereyim. Özellikle 2 sene boyunca emek var orada, anladın mı? 2 sene emeği var. Dosyayı silmesin. Bu ne ya?
Ö.
Böyle bir sikişi ben daha önce görmedim. Bu ne oğlum? Adam zoom yapıyor. Bana bir şey göstermeye çalışıyordur. Bana bir şey mesaj veriyor şu an. Bana şu an mesaj veriyor.
Van, Van.
Adam mesaj veriyor, dur.
Ayarlar.
Smile yaptı. Başarılı.
U.
Ananı sikeyim. PZRis open the GG. <laughs> Ya oğlum klavyeye su döküldü ya. Ananı sikeyim ya. Bu klavye de yeniydi bu arada. Klavye gitti. Ya klavyede başka bir şey anlamadım. Ya demin su döküldü gitti klavye. Attım attım beni attım. Açılıp kanks. Oğlum o değil görüntüyor. Oğlum benim bilgisayarda gerçekten virüs var.